Ezberleme, görselleştir. Unutma, hatırla.
Evet K P S S savaşçıları, enerjimiz tavan. Yine hukukun en çok kafa karıştıran, hocam bu negatifti, bu pozitifti, bu nispiydi diye beynimizi yakan konusuna geldik. Hak türleri. Ama korkmak yok. O karmaşık tabloları çöpe atın. Bugün bu konuyu tek bir görselle, vatandaş Can'ın terazisiyle hallediyoruz. Gözlerinizi görsele kilitleyin. Hayatımız bu denge üzerine kurulu. Terazinin bir kesesinde devlet, diğer kefesinde ise diğer insanlar var. Hazırsanız başlıyoruz. Önce sol kefeye bakalım. Karşımızda kim var? Takım elbiseli ciddi abimiz. Tabii ki devlet baba. Burası kamu hakları tarafı. Yani vatandaş Can ile devlet arasındaki ilişki. Burada üç farklı tavrımız var. İkonlara dikkat. İlk tavrımız savunma. Kalkanı kaldırdık ve devlete diyoruz ki dur, sınırını bil. Bana, evime, vücuduma dokunma. Örneğin konut dokunulmazlığı. Bu birinci kalkan ikonumuz, koruyucu negatif haklar. İkinci tavrımız talep. Elimizi uzattık ve devlete diyoruz ki vergimi veriyorum, bana hizmet et. Okul yap, hastane yap. Örneğin eğitim ve sağlık hakkı gibi. Bu da bizim ikinci okul, hastane ikonumuz. İsteme ve pozitif haklar. Üçüncü tavrımız aktiflik. Oy pusulasını attık ve devlete diyoruz ki yönetimde ben de varım. Seni ben seçerim. Örneğin seçme hakkı. Bu da üçüncü sandık ikonumuz. Hafıza çivimiz sol taraf devlet babaya karşı dokunma, hizmet et, ben de varım dediğimiz yerdir. Şimdi terazinin diğer kefesine sağ tarafına geçelim. Devlet baba gitti. Kim kaldı? Biz, vatandaş Can ve diğer insanlar, mesela komşu Ali. Burası özel haklar tarafı. Eşitler arası ilişki. Burada üç önemli hakkımız var. Birinci hakkımız mutlak haklar. Evin tepesinde taş var. Can bağırıyor. Bu ev benim. Ali, Veli, dünya alem duysun, kimse giremez. Herkese kafa tutabiliyorsan bu mutlak haktır. Örnek mülkiyet hakkı. İkinci ikonumuz sözleşme ve ip ikonu. Nispi haklar. Can ile komşu Ali iple birbirine bağlanmış. Neden? Aralarında sözleşme var. Can Ali'ye borç vermiş. Parasını sadece Ali'den isteyebilir, başkasından değil. Sadece muhatabına karşı nispi haktır. Örneğin alacak hakkı. Üçüncü, fanus içinde kalp, beyin. Kişilik hakları. En değerlimiz, onurumuz, şerefimiz, vücudumuz. Can fanus içinde paha biçilemez, dokunulamaz manevi değerimizdir. Buradaki hafıza çivimiz sağ taraf bu benim, mutlak, sadece seninle aramızda. Nispi, dokunulamaz değerimdir, kişilik dediğimiz yerdir. Ve işte final. Terazinin dengede durması için en altta bir temel lazım.
Tüm bu hakları kullanırken ister devlete karşı ister komşuya karşı tek bir kural geçerlidir. Çakallık yapmak yok. Dürüstlük kuralı. Objektif iyi niyet esastır. Bu teraziyi gözünüzün önüne getirin. Sınavda hak türleri sorusunu saniyeler içinde çözün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ezberleme, görselleştir. Unutma, hatırla.